Herkese merhaba. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi danışmanla çalışmalı mıyız ve danışmanla çalışırken nelere dikkat etmemiz gerektiğiydi. Bir işletme sahibi olarak vereceğiniz en zor karar kontrolü bırakmalı mıyım? Kontrolü ne zaman bırakmalıyım? E, reklamlarınızı yönetirken e, bir noktada tıkanıyorsunuz. Satışlarınız duruyor veya işte artık eskisi gibi verim alamamaya başlıyorsunuz. Bu noktada da panik halinde bir danışman arayışına geçiyorsunuz. Bu durumda tabii ki kafanızda da belirli sorular oluyor. Ya benim kadar ilgilenmezse işletmemle, e, özen göstermezse, paramı boşa harcarsa bu kişi güvenilir mi? E, ve e, bu endişenizde de çok haklısınız. E, çünkü danışmanlık hizmeti yanlış zamanda, yanlış kişiyle yapıldığı zaman e, işletmeniz için felaket bir durum olabilir. İyi bir danışmanla, doğru bir danışmanla çalıştığınız zamansa işletmenizi farklı bir seviyeye çıkartacak bir durum olabilir. Bu noktada da bu videonun size yardımcı olmasını umuyorum. Bu videoda bir danışmanla çalışmanız gerekiyor mu? Kendiniz mi öğrenmeniz gerekiyor yoksa başka biri mi yönetmeli hesabınızı? Ve aynı zamanda bu kişilerle çalışırken ne gibi sorular sormalısınız? Onlar size ne gibi sorular sormalı? Bu soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Ayrıca iki bin yirmi altı yılında dijital pazarlama alanında danışmanlık hizmeti verecek arkadaşlar için de yol gösterici bir video olacağını düşünüyorum. Başlayalım. Şimdi bu noktada bir paradokstan bahsetmek istiyorum. Küçük bütçeli bir müşteriyle çalışmaya başlıyorsunuz. İşletmenin bütçesi diyelim ki kırk bin T L, otuz bin T L civarında bir bütçe olsun. Şimdi bu durumda bir dijital pazarlama uzmanının en büyük gücü olan test gücü dijital pazarlamacının elinden alınmış oluyor. Çünkü neden? Küçük bütçeli hesaplarda test yapamazsınız. Özellikle müşterinin sınırlı bütçesi varsa her bir kuruşun hesabını size soracaktır. Bizlere soracaktır. Şimdi bu durumda tabii ki müşteri tarafını da anlıyorum. Bu da yani onun boşa harcayacak bin T L'si bile yok. Bu gerçekten bunu danışmanların da anlaması gerekiyor. Bu durumda tabii ki biz test yapamıyoruz. Yani kreatif testlerini, kampanya testlerini istediğimiz gibi her testi yapamıyoruz. Biz bir kampanya açmak zorundayız ve o kampanyanın nokta atışı şeklinde size sonuç getirmesi gerekiyor. Şimdi düşük bütçeli hesaplarda böyle bir problem var. Büyük bütçeli hesaplarda böyle bir problem yok. İstediğimiz gibi kampanyaları test edebiliyoruz. Ee, A B testleri, işte kreatif testleri, reklam metni testleri, birçok test yapıyoruz ve doğru sonuca ulaşana kadar aslında birçok farklı testi tamamlamış oluyoruz ve bu da bütçenin esnekliği sayesinde oluyor. Şimdi bu durumda şöyle bir paradoks ortaya çıkıyor. Küçük bütçeli bir müşteri E, nokta atışı yapan bir uzmanla çalışmak zorunda. Ama o nokta atışı yapacak olan uzmanlar yüksek tecrübeye, çok fazla tecrübeye sahip kişiler. Yani bir junior, iki senedir bu işi yapan bir kişi o nokta atışı tespitleri, stratejileri yapamaz. Bu durumda da bu nokta atışı yapacak kişilerin e, hizmet bedelleri küçük bütçeli müşteriler için çok uygun olmayabiliyor. E, müşteri diyor ki ya sen benden bu kadar hizmet bedeli istiyorsun da benim reklam bütçem neredeyse zaten o kadar. Bu durum e, bizim sektörümüzde iş yapan freelancerların, e, butik ajansların ve danışmanların yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi. Şimdi bu böyle olduğu zaman küçük işletme sahipleri, küçük bütçeli işletme sahipleri e, danışmanlarla çalışmak yerine e, bazı butik ajanslarla çalışmayı tercih ediyorlar veya işte büyük ajanslarla çalışmayı tercih edebiliyorlar. E, bu büyük ajanslar da gerçekten çok küçük tutarlarla teklifler yapıyor e, müşterilere. Yani e, on bin T L bile teklif edenleri duydum. E, piyasada bilindik ajanslardan bahsediyorum. Ama bu sefer farklı problemler ortaya çıkıyor. Müşteri kesinlikle memnun olmuyor. Yani çok farklı şikayetler e, duydum şu ana kadar. E, şimdi bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Biraz aslında bu konuya değinmek istiyorum. Şimdi diyelim ki sizin e, dar bir bütçeniz var. Hesabı yönetmeye vaktiniz var mı? Burada soracağınız en önemli soru bu. Siz işletme sahibi olarak hesabı yönetebilir misiniz? Eğer cevabınız evetse, yani ben hesabı yönetebilirim, buna günde yarım saat ayırabilirim. O zaman kesinlikle kendiniz öğrenmeniz gerekiyor bu işi ve kendiniz yönetmeniz gerekiyor. Bu durumu aslında şöyle anlatmak istiyorum. Eğer bir uzmana, tecrübeli bir uzmana hizmet bedeli ayıracak bütçeniz yoksa o zaman kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Ve tabii ki burada şunu da göze almanız gerekiyor. Ben bu kişiyle çalışabilirim. Bu kişi ne kadar uzman olursa olsun benim hesabımda başarısız olabilir. Bu gerçekten çok doğal bir şey. on bir senelik e, tecrübem var ve bazı hesaplarda bazı şeyleri başaramayabiliyorum. Şimdi bunun sebebi şu. Müşterinin bütün pazarlama stratejisini ben yönetemiyorum. Kreatiflerini ben yönetmiyorum. Web sitesinde değişiklikleri ben yapmıyorum. Ben sadece reklam yönetiminden sorumluysam o zaman müşteriye e, para kazandıramayabilirim. on bir senelik tecrübemle bunu size çok net bir şekilde söylüyorum. Böyle bir durumdaysanız, yani düşük bir bütçeniz varsa kendiniz bu işi öğrenmeniz ve kendiniz yönetmeniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Eğer zamanınız yoksa tabii ki danışmanla çalışmak durumundasınız. Çünkü işlet, iş, işinizin de bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Ama danışmanla çalışacak bile olsanız işi öğrenmeniz çok önemli. Çünkü danışmanı denetleyebiliyor olmanız gerekiyor. Aksi takdirde onun ne yaptığını hiçbir şekilde bilemezsiniz. Bu da sağlıklı bir ticari ilişki ortaya çıkarmayacaktır.
Eğer bütçeniz daha yüksekse, yani bu rahatlığa sahipseniz, bu hizmet bedelini karşılayabilecek bir rahatlığa sahipseniz, o zaman tabii ki ve e, zamanınız da yoksa bir butik ajansla, ajanslarla, istediğiniz ajansla çalışabilirsiniz, danışmanlık alabilirsiniz ama yine de işi kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Bu kişileri denetlemeniz sizin için çok daha önemli. Bütçeniz yüksek, para harcıyorsunuz, e, paranıza ne olduğunu öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden dijital pazarlamayı, temellerini, bu işin mantığını kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Eğer sizin de zamanınız varsa hesap yönetmeye, o zaman kendiniz de yönetebilirsiniz. Yani bunu yapan çok fazla sayıda insan var. Kendileri öğrenip yönetebiliyorlar. Şimdi danışmanla oturdunuz, bir görüşme gerçekleştiriyorsunuz. Danışmanın bazı sorular sorması gerekiyor ki siz bu danışmanın iyi bir danışman olup olmadığını anlayabilin. İlk sorması gereken sorulardan bir tanesi, R O A S kaç olduğunda karlı oluyorsunuz? Yani burada kar marjını anlamaya çalışıyor. Bu soruyu kesinlikle sorması gerekiyor. İşletmenizi karlı duruma geçirebilmesi için reklamlardan gelen değerin kaç olması gerekiyor? Burada işletme sahibi hizmeti, hizmeti aldığı kişinin o hizmet bedelini, ürün maliyetlerini, bütün kalemleri çıkartması gerekiyor ve net bir oran vermesi gerekiyor danışmana. Çünkü danışman K P I'larla, yani biz bunlara hedefler diyoruz. Bu hedeflerle çalıştığı zaman çok daha başarılı, ne yapması gerektiğini çok daha bildiği bir yöntemle ilerleyecektir. O yüzden burası çok önemli. Yine eğer üyelik bazlı bir sisteminiz varsa veya işte e-ticarette L T V hesapları yapıyorsanız bunları danışmana aktarmanız gerekiyor. Aynı şekilde danışmanın sorması gereken bir diğer soru, rakiplerinizden ayrıldığınız noktalar nereler? U S P diyoruz biz buna, Unique Selling Point diyoruz. Şimdi burada da danışman şunu anlamaya çalışıyor. Tamam, ben bu markanın reklamlarını yapacağım ama reklam metinlerinde bu markayı nasıl öne çıkartabilirim? Ne gibi farklı metinler, ne gibi farklı söylemler söyleyebilirim? Bunları kesinlikle anlaması gerekiyor. Yine aynı şekilde müşterilerinizin en büyük şikayeti nedir? Çünkü bu da kreatif süreçlerinde yönetiyorsa hani o yönde bazı kreatifler yapmasına sebep olabilir. Bu soruları mutlaka sorması gerekiyor. Rakiplerinizin yaptığı ama sizin yapmadığınız bir şey var mı? Rakip web sitesinde farklı bir format kullanıyordur, siz onu kullanmıyorsunuzdur veya işte rakiplerin reklamları çok başarılı olduğunu düşünüyorsunuzdur. Bunları danışmana vermeniz gerekiyor ve bu soruyu kesinlikle danışmanın sorması gerekiyor. İşletmeyi daha iyi anlayabilmesi için kritik sorular bunlar. Daha önce reklam verdiniz mi? Verdiyseniz sonuçları nasıl? Şimdi bunu anlaması şu yüzden önemli. Daha önce neler yapıldı? Hangi tarz kampanyalar yapıldı? Hangi tarz kampanyalar kuruldu? Bu kampanyalardan başarı elde edildi mi? Veya işte edilmediyse neden edilmedi? Bu tarz soruların cevaplarını alması gerekiyor. Web sitenize dönüşüm takibi kurulumu. Bu zaten işin temeli. Yani Dönüşüm takibi yoksa başarılı olamaz. Bunu kesinlikle size sorması gerekiyor. Bu soruyu sormadıysa gerçekten bir soru işareti diyebiliriz. C R M kullanıyor musunuz? Yani müşterilerin datalarını bir yerde tutuyor musunuz? Eğer bu soruyu da soruyorsa bu kişi şunu düşünüyordur. Ya ben müşteri datasını toplayıp benzer hedef kitleler oluşturabilirim. Eğer bu soruyu sormuyorsa hani burada da bir soru işareti bırakabiliriz aslında. İdeal müşteriniz kim? Yani size müşterinizin ne kadar tanıdığınızı sorması gerekiyor ve sizin ona gerçekten çok detaylı bir şekilde tarif etmeniz gerekiyor. Elinizde görsel veya video materyal, materyaller var mı diye sorduğunda aslında şunu anlamış oluyoruz. Kreatif konusunda da bize yardımcı olabilecek biriyle konuşuyorum şu anda gibi bir çıkarım yapabilirsiniz. İçerik üretme kapasiteniz nedir? Eğer kreatif tarafında bu kişiden destek almayacaksanız bu kişinin size bu soruyu sorması şu anlama gelir. Ayda kaç tane kreatif bana verebilecek? Ben kaç tane kreatifi test edebileceğim? Bu da çok olumlu bir soru. Ve tabii ki başarıyı nasıl tanımlıyorsunuz? İşlerin başında bunların netleşmesi çok önemli. Eğer siz bu kişiye ya benim için on R O A S gerekiyor, Ee, onun altında ben başarısız olarak tanımlarım dediğiniz zaman danışman burada size aslında cevap olarak ben size bunu garanti edemem demesi gerekiyor. Ama yine de bu soruyu sorması gerçekten çok olumlu. Çünkü danışmanın kafasında şu vardır. Ee, uzun vadeli bir ilişki kurmak istiyorum, ticari ilişki kurmak istiyorum. O yüzden müşterinin başarıyı nasıl tanımladığı benim için çok önemli. Bu düşünceye sahipse bu soruyu soracaktır size. Şimdi tabii bir de uzak durmanız gereken durumlar var. Ee, danışmanla konuşuyorsunuz. Satışları arttırmayı garanti ediyoruz dedi. Burada kesinlikle e, telefonu direkt kapatabilirsiniz bu durumda. Hiçbir danışman, hiçbir uzman, yani diyelim ki siz Meta'da çalışmış birini buldunuz. Ee, size böyle bir cümle kurdu. Hemen telefonu kapatın. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Hiç kimse size hiçbir şeyi garanti edemez. Meta platformu her gün değişiyor. Yani her gün biraz abartı oldu aslında. Her hafta e, ama her hafta veya her ay diyebiliriz. Gerçekten de platformu her açtığımızda farklı bir şey görüyoruz. Algoritmalar değişiyor. Birçok şey değişiyor. Satışları artırmayı garanti ediyoruz cümlesi çok yanlış bir cümle. Bunu kesinlikle kurmamaları gerekiyor. Google ve Meta'da tanıdıklarımız var. Şimdi bunu söyleyen çok fazla ajans olduğunu biliyorum. Bu bizim hayatımızda şöyle bir olumlu senaryoya dönebilir. Diyelim ki hesabınız yasaklandı. E, Meta'da tanıdıkları varsa bu süreç biraz hızlanabilir. Yani hesabın tekrar aktif hale gelme süreci hızlanabilir. Ama bunun dışında e, Meta'da tanıdığı var diye ya da Google'da tanıdığı var diye sizin reklam hesabınızın performansı artmayacak.
E, o yüzden bu kesinlikle söylenmemesi gereken bir şey. E, bizim çok özel yöntemlerimiz var. Bunu e, söyleyen ajanslar olduğunu biliyorum. Özel yöntem dediği şey sizinle aynı sektörde olan başka bir firmanın e, daha önce çalışmış kampanya yapısını size kopyalaması aslında. E, eğer buna özel yöntem diyorlarsa e, tabii ki bu bir özel bir yöntemdir ama e, bunun dışında yani sizi farklı bir şeyle kandırıyorlarsa, yani biz bizim bir kampanya aracımız var, işte yapay zekamız var, şöyle bir aracımız var, oradan müşteri buluyoruz gibi bir yöntemden söz ediyorlarsa e, bilin ki onun altında çok farklı şeyler vardır. Bunun dışında bizim sektöre özel hedef kitlelerimiz var. En büyük e, problemlerden bir tanesi. Örnek verelim. Ayakkabı hedef kitlemiz var dediler size. Ayakkabı hedef kitlemiz var diyorsa o zaman başka bir ayakkabı müşterisinin müşteri datasını sizinle paylaşacak demektir. Sizin hesabınıza paylaşacak demektir. Şimdi bu size belki e, ilk etapta mantıklı gelebilir. Ama bu şu da demek. İleride farklı bir ayakkabı müşterisi alırsa bu ajans sizin müşteri datanızı da onunla paylaşacak demek. Ee, hem çok büyük bir güvenlik ihlali var burada. Yani sizin de başınızı e, sıkıntıya sokabilecek bir durum söz konusu. Çünkü K V K K e, çok sıkı e, bir denetlemeye girse ajansı soracaklar. E, ajans da diyecek ki müşteri onay verdi. Çünkü belki size sözleşme imzalatmış olacak. Şimdi bu durumlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, o yüzden en büyük kırmızı bayraklardan bir tanesi e, bu cümle. Bir diğer nokta, algoritmayı hackledik. E, bunu söyleyen ajanslar olduğunu da biliyorum. Böyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Hiç kimse e, Meta platformunun algoritmasını hackleyemedi. İnanın bana, yani Meta'da enterprise seviye çok üst düzey hesap yöneticileriyle çalışıyorum. E, ve e, onların bile algoritma konusunda anlayamadığı noktalar varken bizim ülkemizde maalesef bu cümleleri kullanan reklam ajansları var. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Öğrenme süreci üç ay sürer, dokunmamak lazım. Bu da şöyle bir yalan. Biz üç ay boyunca hesabınızda hiçbir şey yapmayacağız ve siz üç ay boyunca bize paramızı ödemeye devam edeceksiniz. E, bu süreçte de sonuç gelmemesi normal. Bu, bu noktada da zaten e, söylememe gerek yok herhalde. E, anlaşılmaz jargon kullanımı. Mesela yani size geldi dedik biz arka planda cross channel attribution modelleriyle işte granular bir hedefleme kullanıyoruz. Algoritmik öğrenme sürecimizi bu şekilde yönetiyoruz. Sizin bunu anlamanız çok zor gibi cümleler e, kullanıyorlarsa burada da e, şu demek aslında sizin kafanızı karıştırmak istiyor olabilirler. E, bu durumda tabii ki uzak durmanız gerekiyor. E, sizin de tabii ki sormanız gereken sorular var. Siz neler soracaksınız ve bu kişilerin e, iyi bir danışman olup olmadığını, iyi bir ajans olup olmadığını nasıl anlarsınız? Uzun bir listemiz var. Kısaca bahsetmem gerekirse aslında en önemli noktalardan bir tanesiyle başlayacağız. Reklam hesabı kendi panelinizde, panelinizde mi açılacak?
Bunu sormamızın sebebi şu. Eğer reklam hesaplarını kendi panellerinde açacaklarsa, birincisi çalışmayı durdurduğunuzda bu ajansla, bu kişilerle reklam hesabınız yok olabilir. Yani reklam hesabınızı size devretmeyebilirler ki yüzde doksan dokuz ihtimalle devretmezler. Ee, sizin kendi paneliniz olması gerekiyor. Yine aynı şekilde reklam ödeme, öde-, ödemesini size mi yapacağız sorusunu sormanız ve bunu netleştirmeniz gerekiyor. Reklam ödemesini sizin yapmanız gerekiyor. Örneğin yüz bin lira karşılığında ajansla anlaştınız ve buna reklam bütçesi dahilse, yani siz yüz bin lirayı ajansa verdiğinizde bunun, e, reklam ödemesini de ajans yapıyorsa bu, e, en büyük kırmızı bayraktır arkadaşlar. E, kesinlikle yapmamanız gerekiyor bunu. Reklam ödemesini kendi kredi kartınızla, kendi hesabınızla sizin yapmanız gerekiyor. Ajansa siz reklam hesabından erişim ver-, verebilirsiniz. Partnerlik erişimi verebilirsiniz. Ama ödemeyi sizin yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde şöyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. E, size bir rapor gönderirler ay sonu. O raporda, e, otuz bin T L reklam harcaması yaptığınız yazar. Ama gerçekte yirmi bin T L'lik reklam harcaması yapmışsınızdır. Ama sizin bunu bilme şansınız yok. Çünkü siz raporda otuz bin T L'lik reklam harcaması görüyorsunuz. Size gelen bir fatura olmadığı için gerçekte ne kadar reklam harcaması yaptığınızı asla bilemeyeceksiniz. Bu durumda kesinlikle reklam ödemesini kendiniz yapmanız gerekiyor. Bunun dışında tabii ki buradaki soruların hepsini açıklamaya eklemiş olacağım. Yine önemli olanlarla devam edelim. En önemli konulardan bir tanesi. Yarın çalışmayı bırakırsak süreç nasıl işleyecek? Bir anda her şeyi kesecekler mi mesela? Yani bir anda reklam hesabınızı, kampanyaları durdurup gidecekler mi? Bu çok önemli. Yoksa yani gerçekten şunu yapan ajanslar da var. Ee, tamam, yani çok teşekkür ederiz, sizinle çalıştığımız için çok mutlu olduk. Kısa bir toplantı yapalım. Şu ana kadar reklam hesaplarınızla neler yaptık? Hani bundan sonra neler yapacağız? Bu şekilde bir iş sonlandırma toplantısı çok önemli bence. E, hem güzel bir algı bırakmak açısından, e, hem, e, müşteri tarafında hem de danışman tarafında çok olumlu bir davranış. Bunu mutlaka öneriyorum. Şimdi tabii ki bir danışmanla görüştüğünüzde danışmanın iyi olup olmadığını anlamanın yöntemlerinden bir tanesi de danışmanın bilmiyorum demesi. Her şeyi bildiğini düşünen, her şeye bir cevap arayışında olan bir danışman çok iyi bir danışman değildir. Aynı zamanda bilmiyorum da diyebilmesi gerekiyor ve sizi eğitmeye de çalışması gerekiyor. Örneğin siz bir rapor, size bir rapor gösteriyor. Bu rapordaki metriklerin ne olduğunu size anlatmaya çalışması çok olumlu bir sinyal. Size hayır diyebilmesi gerekiyor. Yani siz bir kreatif gönderdiniz, size hayır, yani bu olmamış çünkü şu sebeple detaylı bir şekilde açıklayıp size hayır diyebilmesi gerekiyor.
Ve dokümantasyon yapması. Mesela bir toplantıya girdiniz. Bu toplantının kayıtlarını size toplantı sonrası bir e-mail ile göndermesi. İşte bugünkü toplantı notlarımız şunlardı. Bu aksiyon listesi şu, gelecek hafta şunlar olacak gibi dokümantasyonlar yapması da çok önemli. Ee, burada bana gelen sorulardan bir tanesi, e, kendi işimizi yapmak için sosyal medya ajansı olarak, e, sosyal medya pazarlama ajansı olarak danışmanlık hizmeti vermek için neleri bilmemiz gerekiyor ve nereden başlamamız gerekiyor? Öncelikle tabii ki platform hakimiyetine sahip olmanız gerekiyor. Meta reklamlarıyla alakalı veya işte artık TikTok'ta hani bilmeniz gerekiyor diyebilirim. E, sosyal medya pazarlama dediğiniz için hani Google demiyorum ama tabii ki Google reklamlarını bilmeniz gerekiyor. Eğer dijital pazarlama e, ajansı olarak hizmet verecekseniz. Bunun dışında veri okuryazarlığı çok önemli. Yani e, hangi metrik ne anlama geliyor ve bunu nasıl geliştirebilirsin? Bu konularda gerçekten e, bilgin olması gerekiyor. Bir rapor karşına çıktığı zaman e, o rapora boş boş bakmaman gerekiyor. Rapordan anlamlı veriler çıkartman gerekiyor. Anlamlı aksiyonlar çıkartman gerekiyor. Bunun dışında kreatif stratejisi hep söylüyorum. Şu anda Andromeda güncellemesinden sonra müşteri farkındalık aşamaları, müşteri alıcı profilleri bunları yönetebiliyor ve bu profillere uygun kreatif stratejilerini yapabiliyor olman lazım. Metin yazarlığı bizim için olmazsa olmaz bir yetenek seti. İyi bir metin yazarı olabilmen lazım. Metin yazarlığı asla değişmeyecek. Eskiden de metin yazarlığı çok önemliydi. Geleneksel medyada bir metnin yazarlığını yapmak gerçekten çok zor bir işti. Hala da zor bir iş ama metin yazarlığı şimdi yapay zeka ile biraz daha kolaylaştı ama e, hala çok önemli bir yetenek. Birim ekonomisi dediğimiz, yani işte müşterinin karlı olabilmesi için ne kadar e, getiri sağlamam gerekiyor. Hani bu tarz ticari durumları da anlamanız gerekiyor. En önemli olaylardan bir tanesi teklif hazırlama. Teklif hazırlama aşamasında kendinizi bir yöntem bulmanız gerekiyor. Teklifi hazırlarken kendinizden bahseden bir sunum olabilir. Ee, neler yaptınız bugüne kadar, referanslarınız, işte fiyatlandırma modeliniz, modül modül, bunların hepsinin yazılması gerekiyor. Müşteriyle anlaştıktan sonra müşteri yönetimi yapmak çok önemli. Müşteriye hangi sıklıkla rapor göndereceksin, müşteriyle iletişim yöntemin nasıl olacak, hangi kanallarda iletişime geçeceksin, hangi günler iletişime geçeceksin ve bunların belgelenmiş olması gerekiyor ve müşteriyle de anlaşma aşamasında müşteriye gönderilmesi gerekiyor. Örneğin bizimle cuma günleri e, iletişime geçebilirsiniz. Cuma günleri bütün sorularınıza cevap verilecektir. İşte bir ticket sistemimiz var. Ticket sistemiyle bize soru sorularınızı sorabilirsiniz gibi.
E, çünkü aksi takdirde şöyle bir şey oluyor. E, telefonunuz hiç susmuyor. Yani müşteri size her zaman soru sorabilir. Tabii ki acil bir durum olursa müşteri soru sormalıdır. Ama bunun dışında çok fazla soru almanız sizin de kafanızın dağılmasına sebep olacaktır. Müşteri bulma da bir yetenek. Yani bunu da yapabiliyor olmanız lazım. Kendiniz için müşteri bulma. Reklamlarda nasıl bir e, yöntem izleyeceksiniz? E, bunu belirlemeniz gerekiyor. Şimdi satış kapatma konusunda da evet, bir sunum yaptınız, teklif yaptınız. Bunu takip ediyor olabilmeniz lazım. İşte e-maillerle, farklı e-mailler göndererek. Çünkü müşteri çok fazla ajansla görüşüyor, çok fazla danışmanla görüşüyor. E siz burada müşteriyi ikna etmeniz gerekiyor. Hem ikna edebilmeniz lazım, hem de müşteri daha sonrasında sizi size cevap vermezse bir yöntem izlemeniz gerekiyor. Maillerle bunu sağlayabiliyorsunuz veya arayabilirsiniz. Ee, ve beklenti yönetimi bence en önemli noktalardan bir tanesi. Müşteriyle çalışmaya başlarken müşterinin beklentileri neler? Sizden tam olarak ne bekliyor? Bunu net bir şekilde müşteriden almanız gerekiyor. Ee, bunu aldıktan sonra sağlıklı bir ticari ilişki yürütebilirsiniz. Son olarak eğitim platformum hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğitim platformumu Şubat ayında açmayı planlıyorum. Ee, ilk eğitimleri meta ve kreatif eğitimleri olacak ve bir bekleme listesi oluşturdum. Şu anda bekleme listesine girenler platformum açıldığında normal fiyatlardan çok daha uygun fiyatlarla eğitimlerime sahip olabilecekler. Bununla alakalı bekleme listesine girmek istiyorsanız profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkürler.